Ya abi. <laughs> Ya bu adam demişse ben bu oyunu silerim ha bak. Bırakıyorum arkadaşlar. Bu adam temizse gerçekten kanalı bırakıyorum. Dur dedim sana. Anana vurun cana bak. Kanka bak dur diyorum dinlemiyorsun beni ha. Bak. Reis bir saniye. Bomba ben atacak sana bomba. Vallahi ama hayatının bombasını attım. Adam buraya ağlama oyunu çevirdi arkadaşlar. Böyle bir şey yok ya. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Doğan. Yeni bir hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber PUBG Mobile Lite'da One Man Squad'a. Sen ciddi olamazsın abi. Stadyumu ben böyle görmeyeli bayağı uzun zaman olmuştu. Aga bir dakika. Otomatik silahım olsaydı her şey çok farklı olabilirdi ama bak şimdi sen o aşağı inmedin. Onlarla aşağı inmediğin için pişman olacaksın kardeşim. Altında da biri var. Kankam nereye gidiyorsun öyle? Nereye gidiyorsun öyle? Bak bu mor kıyafet. Şu an oyunun bitki örtüsü gibi. <laughs> Önüne gelen bundan giyiyor. Aga ama bana bir şu an yelek kask ve bir tane otomatik silah gerçekten hayır demem aga ya. Vallahi bak. Vallahi yeleği gördüm. Lan o Scar mı? Scar da var bana. Kaskı da alayım aga. Şimdi gelsenize siz ya. Abi leşkil. Lan yerinde dur lan. Lan yerinde dur lan. Bir dakika bir dakika. Çatıya çıkacağım. Şuradakini de bitirmem lazım. Allah Allah Allah. Gençler kankam o neydi? Hayır hayır hayır. Pompik olmaz. Pompik olmaz. Beni bir pompikleme. Abi ciddi olamazsın. Bir mermiye <laughs> verdiği hasara bak ya. Kanka seni bitirmeye oynayacağım. Takım arkadaşlar biraz da hızlı gelsin yoksa akşama kadar birbirimizi burada bekleyeceğiz gibi hissediyorum. Ben oynarım o zaman. Sıkıntı mı abi? Bak seni gördüm ha. Yanlış görmediysem gördüm seni orada ama. Kaç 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 kaç. <laughs> Aga iki kişiler ve ciddi ciddi benim onları rush atmamı bekliyor arkadaşlar. Bu nasıl bir şey ya? Birinin elinde pompalı var. Nasıl vuracağım ki ben onu şimdi? Bak geldi herhalde. Hayır hayır hayır. Kanka bir dakika. Sizin gerçekten pompalı kullanmak mesleğiniz falan mı? Oldu lan ya aşağı kanka bir dakika beklersen mermim bitti. Bir saniye bir saniye bir saniye. Oo reis bak çok sinirlisin sen. İstemedim seni. O da değilim, o da değilim. O da değilim. Lobiye bak bakayım ben orada mıyım be kanka. <laughs> Oğlum ölüyorduk lan. Lan bir can lan bir şey ver lan bana. Reis kit mit hiçbir şey yok mu oğlum? Az bana can basacak bir şey verin lan. Şu an biri üfle söyleyeceğim ha. Kanka kaçıyorsun ama. Vallahi iki kaçtım bu arada. <laughs> Can hiçbir şey yok. Gelsen beni garanti vururdun ama ne abi ettin. Bana bombacı mülayim derler. Bana bombacı mülayim derler. Kaçtın yere hemen, öyle olmaz öyle bak. Bunu yiyeceksin oğlum. Benim gibi bombacı mülayimden kaçabileceğini mi sanıyorsun? Yattın aşağı. <laughs> Kankam bana bombacı mülayim derler be. Sana sürüm atayım.
Lan Doğan, Doğan sen hatırladın mı beni?
<laughs> Aga nasıl ya?
Allah için bitirme şuradalar.
Kanka olmaz olmaz. Vallahi olmaz.
Bitirme şuradalar, bitirme.
Duymadık arkadaşlar. Bunun dediğini duymadık.
Şuradalar.
Reis vallahi kusura bakma ya.
Lan bitir.
<laughs> Aga bitirmek zorundayım kanka. Vallahi şimdi olmaz böyle. Bak bir kill bir kill'dir benim için.
Doğan 2 oldu beni pay. Kanka 2 oldu beni paylaşıyor YouTube'da lan.
Kanka vallahi kusura bakma, ver bana M4'ü, ver bana M4'ü. Kanka bak şimdi pişman ettin ama beni kanka bak böyle dedin. Gerçekten pişman oldum. Reis öpücüğümü alacaksın o yüzden. Reis eline sağlık be aga. 1000 IQ hop doğu taklidi. Bak kardeşim doğu taklidi yaptık. Ölmedin ha, öldün. Elinde son yoksa biraz fazla şansınız yok gibi ama. Yapacak fazla bir şey de yok. Oğlum bu arada maç ne kadar hızlı bitti lan, 17 kişi kalmış oha. Beyler ben siz çalışıyorsunuz beni kaybediyorsunuz derken bir dakika bir dakika, o yerdeki killer miydi, ben mi yanlış gördüm? Kankam beleş kili severim. Papa mı? Papa papa hep alıyor. Kan bağışında bulunuyor. O kili çalarım katil. Seni vurdum. O da seni vurdu. Bir saniye abi. Ben şu evin oraya geçmem lazım. Birazcık bir IQ'muzu konuşturacağım. Buradan o adamla kapışamam. En azından yakın fight'a girelim burada. Kanka bana bombacı mülayim derler biliyor musun? Biliyor musun? Ha? Ananı avradını. Oha oha. Vallahi bu adam temiz sanılamaz aga. Bak bu adam temiz de ben gerçekten hiçbir şey bilmiyorum. Bu adamla da bana rush atıyor. Reis 2 saniye bekle şu kiti basayım. Yemin ediyorum bekle bir dakika. Ya abi. <laughs> Ya bu adam temizse ben bu oyunu silerim ha bak. Bırakıyorum arkadaşlar. Bu adam temizse gerçekten kanalı bırakıyorum. O kadar iddia konuşuyor. Bilir şunu hileden. Bak. <laughs> Reis. Ne o? Baban da mı spreyciydi? Aslan'a. <laughs> Ya abi sen ciddi olamazsın ya.
Helal lan.
Vallahi ama bak bir zıplıyor.
Helal olsun Doğan.
Antalya'dan Konya'ya gidiyor abi adam. Şuna bak nasıl zıplama kankam o be.
Bak. Kulübenin arkasında. İşaret at abi.
Kankam ne trambolinde miyiz kardeşim, güzel kardeşim? Trambolinde mi hissettin kendini? Abi lütfen sezon başına dönmeyelim arkadaşlar. Sezon başında böyle hileler çoğalıyordu.
Ali Doğan oraya git.
Bak geçen yayında da karşılaştım.
İzliyoruz.
<laughs> Ya çıldıracağım ya. Vallahi sen ciddi olamazsın abi.
Kanka arabayla gitsene sen araba varsa. Oğlum niye aç aç?
Ya hem hileci hem kolsuz bak. Sabahtan beri. Kanka adam sabahtan beri açıkta koşuyor. Lan bir tane mermini vursun lan bari adama. Gerçi bir tane vurdu ama neyse. <laughs> Yeter ya. Tekrardan stadyumda. Vallahi güzel silahla başlayayım. Ne olur M6 dışında güzel bir silah. Yok gibi mi kanka? Vallahi yok. Reis. Bak sabahtan beri adamları istiyorsun. Nefes. Nefesini keserim aslan parçası. Bak o botu benim botumu sen nasıl Aha indi arabadan. Sanırım en son yapacağın şey o arabadan inmek olacaktı bir kardeşim. Bir Bay Doğan eğer karşındaysa sen arabadan inmeyecektin kanka. Öldün. Geçmiş olsun. Allah rahmet eylesin. O ne ya? O ne öyle? O ne öyle? Lan nereye geliyorsun? Dur dur. Öldük arkadaşlar. Allah rahmet eylesin. Şaka yaptım.
Ya da yapmadım. Kanka mermi değiştireyim dur. Dur dedim sana. Anana vurun cana bak. Kanka bak dur diyorum dinlemiyorsun beni ha. Bak. Reis bir saniye bir saniye bekle. Şu mermiyi değiştireyim. Biz şu mermiyi değiştireyim. Kardeşim. Allah rahmet eylesin demiştim. Kendim için demedim onu. Sizin için demiştim. Allah rahmet eylesin gerçekten. <laughs> Ya abi biliyoruz bu işi ya. Gerçekten adam vektör değil bir otomatik silah olsaydı belki lobiyi boylayabilirdik ama çok güzel aldık buraya arkadaşlar. Yattın aşağı. Hunter. Sen de bunu yer misin kanka? Yemezsin tabii. Niye yesin ki? Aç mısın? Reis Thompson da geliyor üstüne ha. Helal helal. Aga be. Kanka seni hiç plana katmadım biliyor musun gelirken? Aga güzel faktörü fight'ından var. Asla hayır demem ama gene bilir ne oldu arkadaşlar. Faktörü normalde buraya inmem ama gelen yok abi. Dur şurayı tut da bana. Aa, adam gördüm lan kırmızı evde. Anana vardın dur. Kanka sen planların arasında yoktun. Ama fark eder mi terk eder. Gel buraya. Bunu vurmam lazım yoksa var takım arkadaşı gelirse. Yat oğlum aşağı kanka. Sen de geliyorsun da biraz riskli gibi bu olay. Helal olsun lan. Helal olsun ama bir öyle artık ya. Aga adam hem ölmüyor hem zıplayarak geldin kanka. Bak bu olaydan sonra tebrik ediyorum seni kardeşim. Adam savaşçı ruhlu çıktı ama karşısındaki Bay Doğan ne yapsın be abi? Bak çıldıracağım. Yemin ediyorum çıldıracağım ya. Kanka sen ciddi olamazsın ya. Çıktı. Aha. Geçmiş olsun kardeşim. <laughs> Aha balkondan beni çıkartmazsan bu balkondan çıkar seni vururum. Ya bak yapmayın gözünü seveyim şöyle şeyler. Ayıp ya. Bombacı mülayim. Ha, bıktım kendime bombacı mülayim demekten bıktım gerçekten. Bak patladı ki. <laughs> Ya abi ciddi olamazsın ya. Kardeşim aşağı atladın ama. Lobiye gidiş yolu orası değil ya. Gerçekten lobiye gidiş yolunu şaşırmışsın biraz. Hadi bakayım. Abi çok havalı olmuyor mu böyle falan diyormuşum. Şaka yaptım hemen almayın. Neyse. Aman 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 o neymiş beyler? Beyler biraz sakin olursak konuşup anlaşabiliriz. Aman aman bunda hiç konuşma taraftarı değil kardeşim. Oo. Kanka bir dur oraya yatmışsın bana sıkıyorsun. Tamam güzel bir temiz sprey kanka sen yat aşağı. Araba patlayacağım mı? Sonunda. Bir dakika. Su içmem lazım aga. Buradan biraz sağ çıkmamız biraz zor ama başarabiliriz arkadaşlar. Başaracağıma inanıyorum. <laughs> Kanka en son ikile geliyor. En son ikile. <laughs> Gel lan. Yat oğlum aşağı. Bekle sırada sana da gelecek derken gelmemiş abi. Bu en son doktayım kalktı diyen kim ya? Kim ya bu kim ya? Gel lan gel oğlum gel lan. Old basına gel lan. Gelen giden yok mu aga? Vallahi var gelen giden kankam. Hoş geldin hoş geldin. Elimde pompalı var. Geçmiş olsun sen şimdi lobi yap istersen. Tuttun tutman. Tuttun tuttun. Tuttun ama başını. Abi pardon tövbe ayıp günah. Kardeşim molotov istiyor mu? Bence istiyorsun gibi. Yandım ateşler içinde. Nasıl yanmadım ben de bilmiyorum kanka. Nereye kaçtın?
Balkona falan mı kaçtın kardeşim? O nasıl oğlum, nereye gitti? Lan sen nasıl yanmıyorsun lan orada? Koskocaman ev yanıyor, sen orada yanmıyorsun. Bozuk oğlum bu oyun. Kardeşim öldün. Yapacak bir şey yok. Evine pompalar çattan geliyor. Bunda ben hemen çatıya çıkarsam. Pompalım var ki hepsine 2 mermi atacağım aga. Sayın arkadaşlar. Gel lan gel. Lollipop. Çilekli lollipop. <laughs> Kankam öldün. Öldün. Geçmiş olsun kardeşim. Vallahi silahım yok. Tövbe tövbe pardon. M16 var da onu silahtan saymıyorum. Gel buraya. 2 level yeleğin olsa kaç Allah. Yazar. Lan. <laughs> Gel gel. Sen de gel. Bekle kanka. Mermi bitti. Silahım yok. Şu an gidip silah bulmam lazım. Ver ver onu bana ver. UMP mi o ver. Ver ver. Kanka herkese bu taktiği yapıyorum. Yiyorum. Bakayım sen yiyecek mi? Kardeşim aç mısın? Yiyecek mi bu taktiği? Afiyet olsun. <laughs> Ya kimi yaparsan bu taktiği ya. Gözünü seveyim. Biriniz de yemeyin artık şu taktiği ya. Artık alıştım arkadaşlar bu taktiği yapmaktan. Şu an kurtulabilirsem gerçekten çok büyük istiyorum ama bulamadım bir. Reis, reis sen de mi işaret fişeği istiyorsun kanka? Gel paylaşabiliriz ama unutma. En sonunda sadece ben alacağım. Onu önce biraz... Ananı oranı. Kardeşim mesajı kontrol etmeye gelmiştim. Bir kişi mi? Yok abi, bir kişi değil arkadaşlar. Bunu öğrenmiş olduk. Kardeşim kusura bakma. Selamını aldım. Diyorum ben. Görüşürüz. Allah'a emanet. Şuraya gideceğim. Vallahi başka ekip bastı. Kardeşim bak işaret fişeği benim. Sen hayırdır abi? Gel oğlum gel. Lan. Gacı hanım kusura bakmayın Gacı hanım. Kankam. Gel buraya gel buraya. Kesin gel buraya. Kesin gel buraya patron. Gerçek patron kim olduğunu sana öğretmiş gibi hissediyorum kendime. Ha? Ayıktın mı orayı? Tamam şakası bir yana arkadaşlar. Fazla gaza geldim şu an. Kardeşim. Sadece işaret fişeğini ben alabilirim. Çünkü ilk ben geldim yani. Yoksa ilk sen gelsen senin olurdu ama ilk ben geldim. Oha loot'a bak lan. Tüm M4'ün bu arkadaşımız fulledi. Teşekkür ederim. Kardeşim Thompson'ı alacağım bu arada. Bu MP ile gitmez arkadaşlar. Biraz önce adam Thompson var diye beni alabiliyordu. Avantajı da vardı. Tepe avantajı ama kullanamadı biraz. Vallahi güzel lootum var kanka. Bir dakika bir dakika. Aga spreyi kesmeseydim keşke ya. Adam kaçtı hemen oradan. Reis dur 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 dur. Şaka yaptım. Şimdi ne yapacaksın? Sen şimdi naneyi yemedin mi? He. Bak tekerleği de patlattı bak. Bak. Tipe bak. Yattın aşağı. Ne oldu? Ha, ne oldu oğlum? Ha? Ne oldu? Uzaktan sıkıyordun. Şimdi lobiye git bakalım sen bir. Gördüm seni de gördüm oğlum. Seni de yatırırım aşağı bak. Var ya hepiniz teker teker yatıracağım aşağı ama hiçbiriniz bunu hissetmiyorsunuz. Niye? Bilmiyorum. Kardeşim bu arabanın arka tekerleği patladı ama senin oraya kadar gelirim diyecektim de yok kardeş. Koşarak daha hızlı giderim. Bu nasıl araba ya?
Abi kaykay da olmasa gerçekten yapacak bir şey yok ha. Lan. Lan. <laughs> Lan ne oldu? Ateş edemiyor. Allah kahretsin, öleceğiz abi bak. Turtle adam gitti. Gördüm, gözümle gördüm. Kardeşim düzelir misin? Aman vallahi düzeldi. Vallahi düzeldi, billahi düzeldi. Hemen kaç buradan. Kaç kaç, bir şeyler oluyor arkadaşlar. Oyun bile bize karşı yani. Bu demek ki maç win alamayacağız. Gittik aga. Reis tipini yerim seninle. Bak masumiyete bak. Ana nasıl ölmedi lan? Lan çok güzel yatıyorsun orada. Ölmen lazım. Seni yakarım bak. Yandım bak. Yanmadın mı? Kardeşim bak bana ne derler bileyim mi? Bana namı değer bombacı mülayim derler. Sen isteyir bomba, ben atacak sana bomba. Vallahi üstüme gelirsin ha. Tuttun bunu bak. Tuttun, hayatın bombasını yedin. Hayatının bombasını yedin kardeşim. Yataşım bak.
Dur dur. La tek başına ya. Lan orospu çocuğu. La ben
Bak ya kardeşim. Ağlayacaksan oynamayalım bak lütfen. <laughs> Adama hayatının bombasını attım. Adam buraya ağlama oyunu çevirdi arkadaşlar. Böyle bir şey yok ya. Neyse küfürle karşılık verebilirdim ama ben... Reis reis. Tipe bak tipe bak. Yatırayım sen aşağı. Anana uğradın, adam beni aşağı. <laughs> Adam beni aşağı yatırdı ya. Ciddi misin? Ne bu adamı hile diye ağlıyorlar arkadaşlar.
Onu bilmek imkansız ya.
Kardeşim ağlama duvarım buraya. Allah sen bana küfür ediyorsun ağlıyorsun.
Hile görmediyse var ya.
Hem bu adamı hile diyorsun ağlıyorsun.
Bak onu da gördü. Gördü onu da gördü. Gördü.
İzleyelim arkadaşlar.
Açılması boşuna açılmaz olur. Bak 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 bak.
Vurdun.
Bak.
Nasıl lan?
Bak görüyor musun adamı? Bak.
Lan vur şu adamı artık.
Bunu da çok tebrik ediyorum. Karşı takımda gösterdikleri
Helal. Arkadaşlar güzel bir maçtı.
Ben o adamı
Ama win alamadık. Bugün win olmasın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Videoda hileyle, bug'la, bana küfür eden herkese karşılaştık. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve